İtopya.com'da yepyeni bir haftanın ürünü videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımızda çok güzel bir oyuncu monitörü bulunuyor. MSI'dan MAG 274CXF model oyuncu monitörü yanımızda bulunuyor. MAG bildiğiniz gibi MSI oyuncu ekipmanları ailesinde askeri sınıf dayanıklılığı temsil ediyor. Uzun kullanım ömrünü tavsiye ediyor. Yani bu monitörü aldığınız zaman uzun süreli bir oyun arkadaşına sahip olmuş oluyorsunuz. Monitörümüzün ilk özelliği, burada benim bahsetmek istediğim ilk özellik curved, yani kavisli bir yapıya sahip olması. 1500R kavisli bir yapıya sahip 27 inçlik bir monitör bu. Bunun şöyle bir getirisi oluyor. Özellikle 24 inçten eğer 27 inçe geçeceksiniz, ekranınız büyüyeceği için biraz adaptasyon sorunu yaşayabilirsiniz. Ancak curved yapı sayesinde, köşelerin size kıvrılması sayesinde o fazla büyük hissi yaşamadan daha kontrollü bir monitör kullanımına sahip olabiliyorsunuz. Bu noktada 24 inçten 27 inçe geçecek kullanıcılar için de bu önemli bir detay. Kavisli yapısının bir getirisi olarak tabii ki VA panele sahip. Genelde kavisli monitörlerde VA paneli görüyoruz. Ancak buradaki VA panel standart bir VA panel değil, Rapid VA panel, yani hızlı bir VA panel. Bu sayede tepki süresi de monitörümüzün oldukça düşük oluyor ki buradaki tepki süresi de 0.5 ms'lik griden griye tepki süresi. Griden griye olması oldukça önemli, yani MPRT değil, griden griye değeri 0.5 ms. Bir de bunu 280 Hz'lik yenileme hızıyla kombine ettiği zaman özellikle rekabetçi tarafta oldukça iyi bir monitöre sahip olmuş oluyorsunuz. Çünkü 280 Hz'lik yenileme hızı gerçekten günümüzde ortalamanın oldukça üstünde bir yenileme hızı. Bu sayede rekabette siz de artık daha fazla avantaja sahip olabiliyorsunuz. Paneldeki çözünürlüğümüz Full HD, yani 1080p'lik bir çözünürlük mevcut ki 27 inçte zaten sınır değerin 1080p yani Full HD olduğunu söyleyebiliriz. Parlaklık anlamında da 300 nitlik bir parlaklığa sahip ki bunun da iyi bir değer olduğunu belirtebiliriz. Özellikle aydınlık ortamlarda kullanmak için güzel bir değer ki aydınlık ortamlarda kullanacaksanız eğer üzerinde bir de kaplaması bulunuyor. Parlama önleyici mat bir kaplaması da bulunuyor. Bu da kullanıma ekstra katkı sağlıyor. Son olarak bu panelle ilgili söyleyeceğim şey ise 10 bitlik bir panel olması. Bu 8 bit artı FRC şeklinde, yani sanal yükseltme yapıyor. Burada toplamda 10 bitlik bir panel gibi davranıyor. Panelin renk performansına gelecek olursak da burada HDR Ready özelliği bulunuyor. Bu özellik sayesinde geleneksel monitörlere kıyasla daha fazla ayrıntı, daha geniş renk yelpazesi ve insan gözünün algıladığına daha çok benzeyen bir görünüme sahip görüntüler üretebiliyor. Wide Color Gamut'la birlikte de DCI-P3'ün %92.2'sini, Adobe RGB'nin %88.3'ünü, sRGB'nin ise %123.3'ünü destekleyebiliyor. Yani oyunun yanı sıra monitör tasarım kısmında da kullanacaksanız sizi belli bir seviyeye kadar götürebileceğini söyleyebilirim. Tabii ki daha profesyonel ürünler için MSI Modern serisine bakabilirsiniz. Ancak örneğin kendi YouTube videolarınızı editleyecekseniz ve ona thumbnail, kapak hazırlayacaksanız bu monitör de sizin için başarılı sonuçlar verecektir. Monitörün oyununuzu da destekleyecek önemli özellikleri bulunuyor. Bunlardan bir tanesi FreeSync Premium özelliği. Bu bizim için oldukça önemli bir özellik çünkü FreeSync Premium'la birlikte görüntüdeki kırılmalar ve yırtılmalar ortadan kalkıyor. Bildiğiniz gibi bu olmadığı zaman bazen ekranda böyle resmen yırtılmalar görebiliyoruz. Bununla birlikte bu ortadan kalkıyor. Özellikle rekabetçi oyunlarda veya hikayeli oyunlarda hiç fark etmez.
Bunun kalkmasıyla birlikte çok daha güzel, çok daha akıcı bir oyun keyfine erişebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra AI Vision özelliği de mevcut. Bu da karanlık alandaki detayları ortaya çıkarmakta kalmıyor. Aynı zamanda genel parlaklığı artırıp renkleri de doygunlaştırıyor. Sadece bilgisayar değil, konsol tarafında da MSI konsol modu mevcut. Bu da VRR işlevini destekliyor. Görüntü çökmesi olmadan sıfır yırtılmayla oyun deneyiminizin tadını çıkartmanızı sağlıyor. Tabii ki sadece oyun sağlığınız açısından teknolojilere sahip değil, göz sağlığınız açısından da önemli teknolojilere sahip. Burada düşük mavi ışık özelliği ve titreşim azaltma özelliği bulunuyor. Bu sayede oyun sırasında yaşanabilecek göz problemlerini de minimuma indirmiş oluyor. Çok uzun saatler boyunca monitöre sabit olarak bakmamanızı diğer videolarda olduğu gibi bu videoda da öneriyoruz. Arada bir dışarı bakabilirsiniz. Yaz geldi, mavi gökyüzünün tadını çıkarabilirsiniz. Ondan sonra tekrar oyuna devam edebilirsiniz. Bunun yanı sıra tüm bu bahsettiğim ayarlarla ilgili daha fazla ayarları da menü bölümünde bulabiliyorsunuz. Burada hazır profiller mevcut. Bu profiller üzerinden renk düzenini ayarlayabilir, parlaklık düzenini ayarlayabilir, diğer renk işlerinizi halledebilir, girişleri halledebilirsiniz. Birçok özellik bu menü üzerinde bulunuyor. Tüm bu teknik özellikleri anlattığımıza göre gelin şimdi bir de bunu performans olarak görelim. UFO testine bakalım. Tasarıma geçecek olursak MSI MAG serisi monitörlerde biraz daha askeri sınıf tasarımı burada görüyoruz. Güzel detayları mevcut. Arka tarafta mat çizgilerin oluşturduğu bir kaplama var. Ortada da hemen piyano bilek gibi güzel bir kısım bulunuyor. Yani şık durduğunu söyleyebilirim. Ayaklar masaya çok fazla uzanmıyor. Burada plastik kalın ayaklar tercih edilmiş. Ergonomik anlamda da eğim ayarı bulunuyor. Burada -5 derece ile artı 20 derece arasında bir eğim ayarı verebiliyorsunuz. Bunun dışında daha fazla ergonomi isterseniz de %100 VESA uyumluluğu bulunuyor. Uygun bir kolla birlikte daha fazlasını da elde edebilirsiniz. Ve son olarak arka taraftaki bağlantı noktalarına bakacak olursak burada bizi bir adet DisplayPort 1.2A, 2 adet HDMI 2.0B bağlantı noktası karşılıyor. Haftanın ürünü olan MSI MAG 274 CXF oyuncu monitörünün genel özellikleri bu şekildeydi. Daha fazla detay için ürünün sayfasına bakabilirsiniz. Ürünü satın almak için de açıklama kısmında bulunan linki kullanabilirsiniz veya itopya.com'un mağazalarına gelerek avantajlı fiyatıyla satın alabilirsiniz. Burada şu anda bu avantaja ek olarak bir de iyzico ile ödeme avantajı bulunuyor tabii ki. Burada geri ödeme kampanyası mevcut. Kampanya sayfasından bu detaya erişebilirsiniz. Bunun yanında Yandex ile birlikte internet kazanmak için de QR kodu okutabilirsiniz. Daha fazla detay için yine kampanya sayfasında bilgiler sizi bekliyor. Bunun gibi ürün incelemeleri, kampanyalar ve haberleri kaçırmamak için de bizi hem sosyal medya adreslerimizden hem de YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Burada bildirimleri açın ve bizden haber bekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.